Merhabalar, ben Doğal Hayat Polikliniğinden uzman estetisyen Yasemin Kale. Bugün sizlere yosun peelingimizi anlatacağım. Cilt yüzeyinde bulunan leke, akne, çukur ya da gözenek gibi problemleri ortadan kaldırmaya yardımcı olan bir işlemdir. Oldukça etkilidir. Deniz yosunundan oluşan bir içeriğe sahiptir. Hafif dokunuşlarla yapılan masajla ürün cilt altına inerek 72 saat cilde çalışarak mucizevi bir etki gösterir. Cilt 5 gün içerisinde toparlanır ve alttan bebeksi yepyeni bir cilt çıkar. Haydi gelin bu uygulamayı hep birlikte yapalım. Cildi temizleyerek işleme başlayalım. Şimdi yosun peel işlemimize geçiyoruz. İşlemimizi tamamladık. Sizler de bu mucizeyi yaşamak istiyorsanız kliniğimize bekliyoruz.